Arkadaşlar merhabalar. Geldik rasyonel sayılarla ilgili soru köşesi videomuza. Bu videomuzda sizler için çıkmış soruları seçtim. Çıkmış sorularda bazı soruların rakamlarını değiştirdim. 3 tane çıkmış soru çözeceğiz ve ardından 2 tane de benim ÖSYM'ye yakın bulduğum soruları çözeceğiz. Hemen başlayalım. İlk önce 2018 TYT sorusuna başlayalım. Bu soruda ne demiş? Kemal doğum günü pastasını aşağıdaki gibi 3 eş dilime ayırmış. Sonra bu pastanın bir dilimini Yaşar, Hatice, Leyla ve Kadir arasında eşit miktarda paylaşmış. Buna göre pastadan Yaşar'ın payını düşen miktarın pastanın tamamına oranı kaçtır demiş. Şimdi bir pastayı bir tam olarak kabul edeyim ben. Bunu ne yapmış? 3 eş dilime ayırmış. Yani bir tam pastayı 3'e bölmüş. Ve bu şekilde elde edilmiş. Yani her biri 1 bölü 3. 1 bölü 3 ve 1 bölü 3 topladığımda ne yapıyor? 1 ediyor. Yani bir tam pastayı 3'e bölmüş. Her biri 1 bölü 3 şeklinde yazıldı. Sonra bu pastanın bir dilimini yani bir tanesini Yaşar, Hatice, Leyla ve Kadir yani 4 kişi arasında bölüştürmüş. Yani 1 bölü 3'ü de 4'e bölmüş ve eşit miktarda paylaşmış oldu böylelikle. Buna göre bu pastadan Yaşar'ın payına düşen miktarın pastanın tamamının oranı kaçtır? Yani Yaşar'ın payına ne kadar düşmüş onu soruyor bana. Yaşar'ın payına ne kadar düşer? 1 bölü 3'ü 4'e bölersem Yaşar'ın payına düşmüş olanı bulurum. Nasıl bölerim? Birinciyi aynen yazıyordum. 1 bölü 3. İkinciyi ters çevirip çarpıyordum. Ne olur? 1 bölü 4. Çarparsam 1 bölü 12 şeklinde bulmuş olurum. Geçelim sonraki sorumuza. Burada da 2019 TYT sorusunu göreceğiz. Ne demiş? Ebru içtiği su miktarını hesaplayabilmek için şekilde verilen su şişesini dik dairesel silindir biçimindeki 1,5 litrelik kısmını önce 5 eşit parçaya ayırmış. Daha sonra da her bir parçayı 3 eşit parçaya bölerek ölçeklendirmiş. Yani 5'e ayırmış şuraları ve her arasında üçer üçer bölmüş. Ebru içinde 1,5 litrelik su bulunan şişedeki suyun bir kısmını içmiş. Yani şurayı içmiş, bura kalmış. Üst kısmı iç, yani içince zaten şura içtiği kısım, bura kalan kısım. Bu görüntü elde edilmiş. Buna göre Ebru şişeden kaç litre su içmiş? Tamamı 1,5 litreydi zaten. İlk önce 1,5 litreyi ne yapmış? 5'e bölmüş. O zaman ben de 1,5'u 5'e bölersem ne olur? 15 bölü 10 bölü 5. Birinciyi aynen yaz. 15 bölü 10. İkinciyi ters çevir çarp 1 bölü 5. 15 ile 5 sadeleşir 3 ve 3 bölü 10 olarak bulurum. Demek ki her bir şuralar 3 bölü 10'muş. Daha sonra bu 3 bölü 10'u da her bir parça 3 eş parçaya ayırmış. Yani bölmüş 3'e. Bunun her birini de 3'e bölmüş. Şuraları 3 bölü 10 olarak buldum. Yine 3'e bölersem birinciyi aynen yaz 3 bölü 10. İkinciyi ters çevir çarp 1 bölü 3. Çarparsam ne olur? 3 bölü 30. Sadeleştirme işlemi yaparsam 1 bölü 10. Demek ki her bir şu aralık, yani şu aralıkların her biri 1 bölü 10'muş. Şu aralıklar her biri 1 bölü 10. Ne demişti bana? Ne kadar su içmiş? İçtiği kısım nereydi? Üst kısım. Ne kadar boşluk var? 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki 5 tane 1 bölü 10'luk kısmı içmiş. Yani 5 bölü 10'u içmiş. 5 bölü 10 kısmını içmiş. Sadeleştirme işlemi yaparsam da 1 bölü 2 litreye içmiş olmuş. Yani yarım litre su içmiş. Cevap da Ceyhan. Şimdi 2020 TYT sorusu var. Ben yine rakamlarını değiştirdim burada, sayılarını. Bir radyonun eşit aralıklarla bölünmüş radyo frekansı ayarlama göstergesi verilmiş. Kırmızı ibre ayarlanan radyo frekansını gösteriyormuş. Buna göre şekildeki radyonun kırmızı ibresinin gösterdiği frekans kaçtır demiş. Şimdi burası eşit aralıklarla bölünmüş. Ve kırmızı ibrenin bize kaç olduğunu sormuş. 88'den 90'a kaç birim var? Kaç sayı var? 2 sayı. Bunu kaça bölmüş? 1, 2, 3, 4. Demek ki 2 sayısı, yani arada 88 ile 90 arasında 2 sayı var. 2'yi kaça bölmüş? 4'e. 2 bölü 4 kaç olur? 1 bölü 2. Yani şu aralıkların her biri 1 bölü 2'ymiş. Mesela 1 bölü 1 bölü 2 daha bir tam yapmıyor mu? 88, 89, 90. Yani şurası da 89. 1, 2. Şurası 91, 92. Yani şurası da 93. Her bir aralık 1 bölü 2. Bana ne demişti? Kırmızı neyi gösteriyor? 92 idi burası. Bu aralıkların her biri 1 bölü 2. Burada bir tane 1 bölü 2 var.
Artı bir tane de şurada 1 bölü 2 var yazayım. 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 ve şurada da bir tane daha 1 bölü 2 var. Artı 1 bölü 2. Ne olur? 1 bölü 2 ile 1 bölü 2 yani yarım yarım. Yani 1 bölü 2 neye eşit? 0,5'e eşit. 0,5 ile 0,5 toplarsam ne yapar? 1. Artı 1 bölü 2 de 0,5'e eşit. Yani 1,5. Burası zaten 92 idi. 92'ye burası 1,5. 92'ye 1,5 eklersem cevabım 93,5 olarak bulunmuş olur. 2020 TYT sorusu bu sefer. Aşağıda en fazla 12 kilo ağırlığında cisimleri tartan bir terazi varmış. Bu 12 kilograma kadar olan ürünleri bu tartı ile tartıldığında kırmızı ibre eş aralıklarla oluşturmuş yerde gidip geliyormuş ve cismin kütlesini ölçüyormuş. Buna göre tartılan cismin ağırlığı kaç kilogramdır? Yani bu kırmızı ibreyi gösteren kısım kaç kilogram? Şimdi her bir aralıkta üçer sayı var. 0, 3, 6, 9. Ve her bir aralıkta üçer sayı varsa demek ki buralar 3 kilogram. Çünkü bu 12 kilograma kadar gidiyor. Burası 12 kilogramsa 12'den 9 çıkarsa bu arada 3 kilogram var. Bu arada da 3 kilogram var. Burada da 3 kilogram var. Burada da 3 kilogram var. Peki 3 kilogram kaça bölmüş? 1, 2, 3, 4, 5. 3 kilogram 5'e bölmüş. O zaman 3 kilogram kaç gram yapar? 3000 gram yapar. 3000 gramı 5'e bölersem her bir aralığa ne kadar düşüyor onu görürüm. 3000 gramı 5'e bölersem 600 gram yapar. Bana bu ibrenin gösterdiği yeri soruyor zaten. Oraya kadar şuraya kadar bir 6 var zaten. 6 artı 6'dan sonra burada 1, 2 ve 3. 3 tane 600 gram var. 3 çarpı 600 var. 6 artı 3 ile de 600 çarparsam 1800 yapar. 6 ile 1800 de toplarsam cevabımız 7800 gram olur. Bu nedir? 7,8 kilogram halinde bulunmuş olur. Şimdi bu sefer kendim seçtiğim birkaç soru var. Bu soruda da şu delta AB 0,0005 şeklinde tanımlanmış. Yani A tane 0. Şuradaki 0 sayısı A'ya bağlıymış ve sonundaki sayı da B'ymiş. Buna göre delta 38 bölü delta 12 işleminin sonucu kaçtır demiş. Ne yapacağım? Şu delta 38'i bir şu ifadeye göre düzenleyeyim. Ne olur? 0 virgül virgülden sonraki sayı bana A'yı veriyordu. A da şuna eşit. Yani 3 tane 0 varmış burada. 3 tane 0 ve sonu da 8. Bölü. Burada da virgülden sonra bir tane 0 var. Onu gösteriyor. Koydum. Ve sonunda da 2 var. Bu ifadeyi bana bul demiş. Burada ne yapabilirim? Ondalık sayıları göstermiştim size. Ondalık kesirleri. 8 bölü 10.000 bölü 2 bölü 100 şeklinde yazıp sıfırları sadeleştirip bulabiliriz. Ya da burada 2 tane sıfır var. Buradaki 2 tane sıfır birbirini götürmüş olur pratik olarak. Burada ne kalır üst tarafta? 0,08 bölü 2 kalmış oldu. Direkt 0,08'i 2'ye bölerek ben buradan 0,04 bulabilirim. Ya da böyle yapamıyorum diyorsanız 8 bölü 100 bölü 2 yazın. Birinciyi aynen yaz, 8 bölü 100. İkinciyi ters çevir, çarp 1 bölü 2. Bununla bu sadeleşir. 4 bölü 100 olur. 4 bölü 100 neydi? 2 tane 0 var. 0,04 halinde bulunuyordu. Yani 0,04 çıkıyor işleminin sonucu. 0,04 bu şıklardan hangisine eşit? Bir kere sonu 4. O zaman burası 4 olacak. Bu elendi, bu elendi, bu elendi. Virgülden sonra kaç tane sıfır var? Bir tane sıfır var. İki tane değil. O zaman cevabımız Ceyhan olmuş olur. Tam ÖSYM tarzı bir soruydu bu. Şimdi diğer sorumuza bakalım sizler için seçtiğim. Payı 12 olan rasyonel sayılara A tipi rasyonel sayı ve paydası 12 olan rasyonel sayılara da B tipi rasyonel sayı deniliyormuş. Buna göre sayı doğrusunda en büyük iki A tipi rasyonel sayı arasında kaç tane B tipi rasyonel sayı vardır diye sormuş bana. İlk önce en büyük iki tane A tipi rasyonel sayıyı bulmam lazım ki arasına bakabileyim. Payı 12 olan rasyonel sayılara A tipi rasyonel sayı deniliyormuş. Yani payı 12. Şurada da payı 12. Şu aralık bana lazım zaten. Payı 12 ise benim en büyük sayı elde edebilmem için paydası ya 1 olur. 0 olamaz zaten paydalar, yoksa tanımsız olur. Ya da paydası 2 olur. 12 bölü 1'den Bu A tipi rasyonel sayı ya 12 ya da 12 bölü 2'den 6. En büyük iki tane A tipi rasyonel sayımız 12 ile 6. Peki 12 ile 6 arasında kaç tane B tipi rasyonel sayı var? B tipi rasyonel sayı neydi? Paydası 12 olan. Paydası 12 olan sayılara da B tipi rasyonel sayılar diyorduk. Peki kaç tane B tipi rasyonel sayı var? Ona bakacağım. Şimdi B tipi rasyonel sayı en büyük 12 olur, en küçük de 6 olur. O zaman benim 12 olabilmesi için payının kaç olması lazım? Neyi 12'ye bölersem sonucu 12 olur? Tabii ki 12 ile 12'nin çarpımı, yani 144. 144'ü 12'ye bölersem 12 olur. Bu da B tipi rasyonel sayı. Paydası 12. Peki en küçük 6 olması için 12'yi kaça bölmem lazım? 12 ile 6'yı çarparsam 72. Yani 72 bölü 12 6 yapıyor. Bu da B tipi rasyonel sayı çünkü paydası 12. Bu ikisi sağladı mı? Sağladı. Bana ne diyordu? Kaç tane B tipi rasyonel sayı vardır? O zaman ne yapacağım? Terim sayısını bulacağım. Terim sayısını nasıl buluyordum? Son terim 144 eksi ilk terim 72 bölü artış miktarı. Artış miktarımız 72 bölü 12 dedim. 73 bölü 12 de olur. 74 bölü 12 de olur. 75 bölü 12 de olur. Gider gider 144 bölü 12, yani artış miktarım da 1 artı 1. Son terimden ilk terimi çıkarırsam 144'ten 72 çıktı. 72 bölü 1 artı 1 yani 73 oldu. 73 tane 144 ile 72 de dahil olmak üzere 73 tane bizim terimimiz var. Ama bana soruda ne demiş? Cevabımız 73 değil. Eğer bu sınavda olsaydı ve şıklarda 73 olsaydı eminim ki %50'si 73'ü işaretleyecekti. Ama soruda ne demiş? A tipi rasyonel sayı arasında, en büyük iki A tipi rasyonel sayı arasında, yani 144 bölü 12 ile 72 bölü 12 dahil değil. O zaman 73'ten bu ikisini de çıkarırsam cevabımı 71 olarak bulmuş olurum. Ya da şurayı ben böyle düşünmek istemiyorum deseydiniz şurayı 144 bölü 12 değil de 143 bölü 12, şurayı da 72 bölü 12 değil de 71 bölü 12 olarak alsaydınız yine aynı sonucu elde etmiş olurdunuz zaten. Ben bu şekilde çözdüm. Böylelikle rasyonel sayılarda soru köşesi videomuzu da bitirmiş olduk. Yeni videolarımızın gelebilmesi için kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.